Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şeyin Ağız ve Diş Sağlığı köşesinde bugün diş aralarındaki ayrıklıkların estetik yöntemlerle dişler kesilmeden, herhangi bir cerrahi işlem yapılmadan kapatılmasını konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dentaydın Diş Hastanesi'nden ve aynı zamanda İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Restoratif Diş Tedavisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mağrur Kazak bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, aslında çok önemli bir problem. Çünkü dişler arasındaki açıklıklar, ayrıklıklar yüzünden çoğu insan ne doğru dürüst gülebiliyor ne de doğru dürüst konuşabiliyor. Aslında bugün çok basit yöntemlerle dişler kesilmeden yapılan tedavi seçeneklerini bugün öğreneceğiz yardımcı doçent doktor Mağrur Kazak'tan. Siz de lütfen 0533 096 72 73 0216 323 22 67 numaralı telefonlardan öğrenmek istediklerinizi bizlere iletebilirsiniz. Şimdi diş aralarındaki açıklıklar toplumda sık görülen bir sorun mudur?
Evet. Evet, diş aralarında görülen bu açıklıklar aslında çok fazla gördüğümüz bir durum. Çünkü birkaç sebebe bağlı olarak bu durum gerçekleşiyor. Öncelikle çene kavsi ile dişlerin aynı oranda büyüklüklerinin birbirini tutmaması. Dişler ufak olabiliyor, çene büyük olabiliyor ve aralıklar olabiliyor. Örnek vermek gerekirse. Diğer bir sebep ileri derecede diş eti rahatsızlığı olan kişilerde, periodontal problemi olan kişilerde kemik erimesine bağlı olarak dişlerde kaymalar meydana gelebiliyor ve bu sebeple dişlerde bir aralıklanma söz konusu oluyor. Üçüncü sebep de özellikle üst ön bölgede görülen 2 numaralı dişlerin eksikliği. Bu diş eksiklikleri sebebiyle de dişler arasında bu boşluklar meydana gelebiliyor.
Şimdi bakıyoruz, bazı çocuklara geleceğim. Süt dişleri, sonra sürekli dişler çıkıyor. Bazılarında dişler çok düzgün çıkıyor. Bazı çocuklarda dişler aralıklı olarak da çıkabiliyor. Bunun peki kalıtımsal bir yönü de var mı acaba?
Aslında beklenen süt dişlerinde bir miktar aralık olmasını bekliyoruz. Yani süt dişleri dizilirken ileride sürekli dişler süreceğinde normal diş boyutundan daha ufaktır süt dişleri. O yüzden ileride sürecek sürekli dişlere yer kalması açısından bu boşluklar normal boşluklardır.
Hı hı.
Burada sıkıntı.
Kalıcı dişlerde de bazen ama ayrıklık olabiliyor. O neden kaynaklanıyor?
Evet, bu bahsettiğimiz üç sebepten ötürü olabiliyor.
Üç sebepten.
Gerçekten onların sebebiyle hastalarımız muzdarip olabiliyorlar.
Peki ağız ve diş sağlığı açısından diş aralarındaki açıklıkların, ayrıklıkların nasıl bir önemi var? Hani çoğu kişi sadece bunu belki bir estetik sorun olarak görüyor ama ağız diş sağlığıyla da ilgili başka bir ilintisi var mı acaba?
Aslında hastalar öncelikle estetik kaygılarla bize başvuruyor. Bu aslında dişler arasındaki boşluk ağız içerisinden bir karanlık yansıma yapıyor. Hasta öncelikle bu şikayetle geliyor, estetik kaygıyla geliyor. Daha sonra bir takım harfleri ve sesleri telaffuz edememe söz konusu oluyor. Dil araya girebiliyor. Dilin araya girmesiyle dilde bir deformasyon, ayrıca dişleri daha fazla aralıklandırma durumu söz konusu olabiliyor. Besin birikmesi bu bölgelere çok fazla oluyor ve çürükler hani sandığımızdan daha kolay o bölgelerde oluşabiliyor. Diş taşı bu bölgelerde daha kolay oluşabiliyor. Undercut dediğimiz girintili çıkıntılı bölgeler olduğu için o bölgelerde hastalar için sıkıntılı alanlar, temizlemesi de zor oluyor.
Şimdi çoğu kişi ayrık dişlerin kapatılmasının çok zor bir işlem olduğunu düşünür. Ben işte aylarca, yıllarca tel takmak istemiyorum diyenler var. Dişlerimi sağlamken niye çektireyim diyenler, aynen ve bundan korkanlar var.
Ya da kestireyim diyenler oluyor.
Ancak bugün konuşacağımız tam konuya geldik.
Evet, evet.
Günümüzde başka ne tür tedavi seçenekleri var? Çok daha dişler kesilmeden, çekilmeden yapılabilen.
Bu restoratif diş tedavisi anabilim dalımızda hastanesinde bunlara çok kolaylıkla çözümler bulabiliyoruz. Üç yöntemle biz bu aralıkları tedavi edebiliriz. Birincisi kompozit lamina dediğimiz estetik dolgu maddelerinden destek alarak bu aralıkları kapatabiliriz. Çok daha ekonomik, çok daha kısa sürede yapılabiliyor kompozit laminalar. Chair side dediğimiz hemen hastanın başında işlemimizi yapabiliyoruz. Diğer bir yöntem çok çok daha estetik. Çünkü ince porselen yaprakçıklardan destek alarak bu dişleri restore ediyoruz. Ama orada ne var? Dişlerden bir miktar doku kaldırmamız, çok az da olsa bir doku kaldırmamız gerekebiliyor. Mine dokusu çok az aşındırılıyor. Ama o koyduğumuz yaprakçıklar çok estetik ve camsı bir görüntüye sahip olduğu için hastalarımız onu tercih edebilirler. Bir laboratuvar ortamı bunun için gerekli. Çünkü bir ölçü almak gerekiyor. Laboratuvara bu ölçünün gitmesi gerekiyor ve bir teknisyen bize modelajı yapıp yolluyor. Biz de bunu yapıştırıyoruz.
Şimdi Porselen laminalar var, bir de kompozit laminalar var.
Evet.
Bunların ikisi de dişteki ayrıklıkların, aralıkların tedavisinde kullanıyor.
Evet. Rahatlıkla kullanılabilir.
Ne tür farkları var? Çünkü hani teknik terimler olduğu için biraz açıklayabilir misiniz?
Tabii ki de porselen laminalarda dediğim gibi çok az da olsa bazen minimum, bazen de sıfır, hatta hiç kaldırmadan da bir preparasyon yaparak dişlerin yüzeylerinden çok az bir madde kaldırarak ince porselen yaprakçıklar yerleştiriliyor. Buradaki
Takma tırnak benzeri bir şey herhalde, değil mi?
gibi çok ince ve estetik parlaklık anlamında dişe benzeyen, ışığı geçirdiği için çok daha diş görüntüsünde natürel görüntü veren ince, dediğiniz gibi tırnak kalınlığında yaprakçıklar yerleştiriliyor.
Evet.
Dişlerin boyutlarıyla oynanabiliyor, renkleriyle oynanabiliyor. O yüzden çok avantajlı bir yöntem. Ama kompozit laminalarda neredeyse diş dokusundan hiç kaldırmıyorsunuz. Hasta olur da bunu beğenmezse sökebiliriz ve hiç diş dokusundan bir zarar görmemiş olur. Bir teknisyen dahil olmuyor bunun içine. Avantajlarını söylemek gerekirse. Porselen lamina yaklaşık bir hafta içerisinde bitirilebilirken eğer bir kanal tedavisi ya da diş eti problemi olmayan hasta için söylüyorum. Kompozit laminalar aynı seansta, bilemediniz ikinci bir seans çağırarak çok daha kısa sürede bitirilebiliyor. Ama estetik açıdan porselen laminalar tabii ki de çok daha yüz güldürücü bize sonuçlar veriyor.
O zaman kompozit laminalar diyelim ki
Ve daha ekonomik kompozit laminalar.
daha herkesin bütçesine göre bir uygulama.
Uygun, seçilebilir, evet.
Kompozit laminaları aslında çalışan bir kişi eğer dişlerindeki ayrık çok değilse bir öğlen arasında bile yaptırabilir mi?
Rahatlıkla yaptırabilir. Ama burada tırnak içinde söylemem gereken diş etlerimizin sağlam olması, sağlıklı kanamayan diş etlerinin olması ya da bir kanal tedavili bu ayrık dişlerden herhangi birinde bir kanal tedavisi gibi ekstra bir tedavinin gerekliliği söz konusu değilse dediğimiz gibi bir öğlen arasında rahatlıkla gelip iki dişini, üç dişini, hatta dört dişini arasını kapatabiliriz.
Evet. Evet. Peki şimdi ara kapatma diyorsunuz da tabii ki başka tedaviler de var, teller de var.
Evet.
Tel tedavisine bir alternatif diyebilir miyiz?
Diyebiliriz ama hafif çapraşıklıklar için, hafif ortodontik bozukluklar için bunu söyleyebiliriz. Çünkü bazı hastalarımız gerçekten tel kullanmak istemiyor.
Hı hı.
Yaşı gereği, işi gereği kullanamayacağını düşünüyor. Bu tip vakalarda, hafif ortodontik çapraşıklığı olan vakalarda gönül rahatlığıyla biz bu kompozit ya da porselen laminaları kullanabiliyoruz hastalarımızda.
Şimdi aslında Diastema deniliyor değil mi?
Evet.
Diş ayrıklıklarının tıbbi adı.
Evet, diastema. Evet.
Bunu da bilmesinde izleyicilerimizin fayda var.
Literatürdeki adı diastema. Hı hı. Tabii ki de.
Diastema ya da diş aralıklarındaki ayrıklıklar.
Evet.
Baktığınızda bir yandan kompozit laminalar, bir yerde porselen laminalar.
Hı hı.
Şimdi kişinin tabii ki bütçesini ayrı bir yere koyuyorum.
Tabii.
Ama bunun dışında hangisine neyi önerebiliyorsunuz? Yani hangisi için hangi hasta daha uygun?
Tabii. Bu önemli bir kısım. Hani parası olup da porselen lamina yapamadığımız hasta da var. Mesela işte alt çenesi çok ileride olan bir hastaysa veya bruksizm, diş gıcırdatma, diş sıkma vakalarında porselen lamina yapmamaya gayret ediyoruz. Çünkü farkında olmadan o gıcırdatma işlemini porselen dişe de yapacağı için porselenin atması, düşmesi, ister istemez yaptığımız işin başarısızlıkla sonuçlanmasına neden olabiliyor. O tip durumlarda hastamızı kompozit lamina yapma yönünde yönlendiriyoruz. Vakayı çok iyi seçmek gerekiyor. Tabii ki de sağlıklı diş eti olmak durumunda her iki vakada da, ama vakayı seçerken porselen lamina yaparken özellikle tete-tet kapanış dediğimiz üst üste kapanış ya da alt çene daha ileride olan vakaları veya kötü alışkanlık dediğimiz bu gıcırdatma, diş sıkma gibi vakalarda açıkçası temkinli yaklaşıyoruz. İlla yapmamız gerekirse de bir gece plağı, bir splintle destekleyerek bu kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmaya çalışıyoruz.
Şimdi tedavi olmuş bir kişiyi ele alalım.
Evet.
Kompozit lamina ya da porselen lamina ile dişleri kesmeden ya da çok az bir tabaka kaldırarak yaptınız diyelim.
Çok minik. Evet.
Bu tür dişlerin kullanımında nelere dikkat etmesi gerekli kişilerin? Örneğin sert meyveler, kabuklu meyveler yiyebilirler mi? Ne yapmaları gerekli?
Aslında sağlıklı dişimizle neleri yapmamamız gerekiyorsa kompozit ya da porselen laminaları olan bir hastanın aynı şeyleri yapmaması gerekiyor. Bir kere düzenli fırçalaması gerekiyor. Bu sağlıklı dişte de böyle, laminası olan bir hastada da. İkincisi diş ipi, arayüz fırçası, bunları düzenli kullanması gerekiyor. 6 ayda bir tabii ki de kompozit laminaların cilalanması gerekiyor. Porselen laminalar için böyle bir durum söz konusu değil ama kontrole gelmek gerekiyor. Ağız hijyenini özellikle diş etiyle laminanın birleşim bölgelerini çok iyi temizlemek gerekiyor. İster kompozit ister porselen olsun.
Şimdi dediniz ki,
Ama kabuklu gıdalar konusunda sizle hemfikirim.
evet.
Çok dikkat etmek lazım. Bu tip şeyleri sağlıklı dişlerimizle de aşırı kuvvet uygulayarak koparma, ısırma yapmamamız gerekiyor.
Şimdi sizi dinlerken aslında şunu düşündüm.
Türkiye'de maalesef ki diş fırçalama alışkanlıkları çok iyi düzeyde değil.
Oldukça. Evet.
Dediniz ki diş fırçalanmalı, arayüz fırçası, diş ipi dediniz. Şimdi bunların kullanımları çok daha da düşük.
Evet. Hı hı.
Arayüz fırçası nedir? Bir de dil fırçaları var.
Evet.
Bunları bir önerir misiniz? Mesela gidin marketlere, eczanelere, ben hiç arayüz fırçası diye bir şey görmüyorum. Genelde bildiğimiz diş fırçaları var.
Diş fırçaları var. Şimdi artık sadece dişlerimizi fırçalamak yeterli kalmıyor. Çünkü diş fırçaları ne kadar ileri teknolojiyle fırçanın kılları donatılmış olsa da giremediğimiz, ulaşamadığımız bölgeler olduğu için bir kere muhakkak diş ipi kullanmamız gerekiyor. Özellikle de restorasyonların olduğu dişlerde, çok sıkı diş temasının olduğu bölgelerde, yani çürümeye yatkın bölgelerde florür emdirilmiş de olabilir, florür emdirilmemiş de olabilir. Diş ipi kullanmak lazım. Bu bir kere artık hani diş fırçalamanın yanında olmazsa olmazımız. Arayüz fırçalarında özellikle bu tip lamina, şimdi belki birazdan bahsedeceğiz, adeziv köprü veya başka bir tip köprü, protez kullananların da muhakkak kullanması gerekiyor. Çünkü o bölgelerden tekrar ikincil çürükler oluşabiliyor. Dişler fırçalanacak, muhakkak dil yüzeyi de fırçalanacak. Çünkü dilimizin yüzeyinde de bakteriler birikiyor. Yanak boşluklarımızda bir tur fırçayla geçmemiz gerekiyor. Diş ipi, ağız gargarası ve arayüz fırçası. Hani bunlar değişmez, bize yardımcı olan faktörler.
Şimdi biraz önce adeziv köprülerden bahsettiniz.
Evet.
Şimdi yine tıbbi bir adı var izleyicilerimizin biraz daha anlaması için.
Evet, haklısınız.
Adeziv köprü nedir?
Hı hı.
Ne tür avantajlar getirebilir? Bunlar diş aralarındaki açıklıklarda nasıl bir özelliğe sahiptir?
Adeziv köprüler daha halkımızın anlayacağı şekilde söylemek gerekirse dişlerin arasındaki boşlukları, genelde tek diş boşlukları, destek dişleri kesmeden o destek dişlerden destek alarak, yani onlardan destek almak suretiyle bir fiber ağ kullanarak oraya yeni bir eksik dişin yeniden yapılandırılması anlamına geliyor. Burada o kullandığımız cam fiber ağ yerleştiriliyor. Dişlerde çok minik çukurcuklar açılıyor, yerleştiriliyor. Adeziv sistem dediğimiz yapıştırıcı bonding materyalleri kullanılarak sabitleniyor ve daha sonra da kompozit materyali dediğimiz estetik diş dolgu materyalleriyle oraya, o boşluğa bir diş yapılıyor. Ama asıl desteği aslında biz o banttan, fiber ağdan alıyoruz ve böylelikle dişleri kesmeden, destek dişlere dokunmadan bir köprü yapıyoruz ama sağlam kalıyor dişler. O yüzden de bu boşlukları kapatmada çok faydalandığımız yüz güldürücü bir tedavi yöntemi. Çok da konservatif, koruyucu bir yöntem.
Şimdi tekrar şeye geleceğim. Porselen laminalarla kompozit laminalara diş aralarındaki ayrıklıkların kapatılması için bu yöntemlere başvuruyorsunuz. Bunlar anestezi altında yapılan bir uygulamalar mıdır? Ya da yapılmaması gereken bir grup hasta var mıdır? Ya da yapılamayacak bir grup hasta var mıdır?
Şimdi aslında hastanın ağrı eşiğiyle doğru orantılı. Çok minik diş dokusu kaldırmamız gereken vakalarda anestezisiz çok rahat çalışıyoruz. Bu adezif köprü dediğimiz köprüleri yaparken de çok minik boşluklar açıyoruz. Hastaların hiç ağrısı çoğu zaman %80, %90 bir ağrı duymuyorlar. Ama bazı hastalar daha bir kendini garantiye almak için ufak da olsa bir anestezi isteyebiliyor. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki hiç anesteziye gerek kalmadan bu işlemleri yapabiliyoruz.
Şimdi son olarak artık sohbetimizin de sonuna yaklaşıyoruz. Dişler kesilmeden, yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten çoğu kişi bilmiyor. Yakın çevremde dişlerini çektirmek, bütün dişlerini porselen yaptırmak zorunda olduğunu düşünen, bunun çok para edeceğini düşünen, bütçesi olmadığını düşünen pek çok kişi de var.
Maalesef, maalesef. Evet, evet,
Yöntemi bilmediği gibi. Porselen laminalar, kompozit laminalarla diş aralarını kapatıyorsunuz.
evet.
Bu kapattığınız yöntemin diğer yöntemlere göre ne gibi avantajları var?
En önemli avantajı şu. Diş dokusu geri gelen bir doku değil. Bir parmağınızı kestiğiniz zaman yara kapanır. Biz de diş dokusundan bir madde kaldırdığınız zaman geri dönüşü olmuyor. Böyle olunca bir normal köprü yaptığınızı düşünün. Dişler oldukça fazla kesiliyor. Ama bu porselen ya da kompozit lamina ya da adeziv köprü hangisi yapılacaksa diş dokusundan 0,3 ila 0,7 milimetrelik, yani neredeyse 1 milimetre bile olmayan bir madde kaldırılıyor. Bu da ne demek oluyor? Sadece olayın mine dokusunda kalması, daha alt dokulara inmemesi anlamına geliyor. O yüzden de çok büyük avantaj. Hastalarımız dişlerinin kesilmediğini bildikleri için çok daha rahat ediyorlar.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağlığım için her şeyin ağız ve diş sağlığı bölümünde dişler kesilmeden yapılan uygulamaları anlattınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, iletişim bilgilerimizi sizlere anımsatmak istiyorum. 0533 096 72 73 0216 323 22 67. Sağlığım için her şey devam ediyor.